Evet Tevfik Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, siz Demiryolları takımındaydınız. Hem kaptanlık hem de şeydi.
Demiryolları olarak katıldık. Evet.
Önce turnuvadan ilk günden bugüne kadar olan bir düşüncelerinizi alalım turnuva ile ilgili.
Vallahi ilk günden beri heyecan hiç bitmedi. Sürekli heyecan ve arkadaşlıkların bol bol genişlemesi. Biz bir ortak nokta bulduk bütün arkadaşlar. Onu nakış nakış işledik. Bu hale getirdik. Vallahi bugün arkadaşım, abim, dostum diyebileceğim birçok insan oluştu. Benim için de en büyük kazanç buydu. Turnuvanın amacı da herhalde buydu.
Peki şöyle bir şey var. Demin başkanımız mesela bunu müjdeledi. 10. ayda bir sonbahar turnuvası daha düzenleneceğini söyledi.
Evet. Evet.
Bunun çalışmalarının yapıldığını söyledi.
Evet.
Bu turnuvaya mesela İzmir dışından bile teklif takımlar olacak. Bununla ilgili görüşünüz nedir?
Evet.
Yani da İzmir Çiğli'den İzmir'e kaydı, Karşıyaka'ya kaydı. Karşıyaka'dan şu anda İzmir'den teklifler var. Ve yani bu gitgide çığ gibi büyüyen bir şey
Valla bir beşincisi olsa herhalde şehirler arası olacak gibime geliyor.
olacak gibi. Bu Çiğli için iyi midir, kötü müdür?
Ama elbet tanıtım için iyi ama burada top oynamak isteyenler için biraz herhalde alınıyorlar.
İyi.
Çünkü biz oynamamız gerekirken dışarıdan birileri gelip oynuyor izlenimi oluşuyor.
Bizim var.
Çünkü bu tabii amatörce bir yaklaşım belki ama bizler de zaten amatörüz.
Yani yani bununla ilgili başkanın şöyle bir şey var.
Hı?
İşte 4 tane yapacağımıza 2 tane yapalım. Çok takımlı olsun, uzun süreli olsun. Hem çok maç yapılsın gibi bir yaklaşım var. Hem çok takım olur hem uzun süre olur.
O da
Senede 4 tane yapmak yerine 2 tane yapmak. İlkbahar ve sonbahar turnuvası gibi. Böyle bir düşünce var.
Vallahi ben gayet mantıklı geliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi Çiğli kapsayan takımların olması daha mantıklı gibi geliyor.
Öncelik Çiğli olsun.
Biz de dışarıdan gibi gözüküyoruz ama bizim genelde burada oturan insanları seçtiğimiz için artık o olsun ha derlerse hayır, biz de ona da varız yani.
Oturanlar. Yani çorbada bizim de tuzumuz var Çiğli olarak diyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.